Ve iki yarışmacımızla devam edeceğiz. Asıl önemli kısım sizi ilgilendiren kısım. Bu sorudan sonra yarışmacılardan her iyi olduğunuzda bir hediye kazanabilirsiniz. Yarışma artık ikinci aşamaya geldik. Sezer bize veda etti. Yaşar ve Gökhan. Nasılsınız? Ne alemdesiniz?
Biraz daha rahatladık tabii ki.
Güzel. Çok rahatlama. Rahatlamak sana yaramıyor.
Tamam.
İyi gidiyorsun. Nasıl gidiyor Yaşar?
İyi gidiyorum. Yani ilk soruda biraz moralim bozuldu.
Hı hı.
Çözmüştüm aslında ama eee, orada mavi ekranda yazılmasını beklerken bir anda kafam karıştı.
Bir de yarışma kurallarının cilvesi, puanını kendi elinle teslim ediyorsun, o acı biraz.
Evet, evet. Ama sonra toparlayabildim. Bakalım.
Güzel, iyi gidiyorsunuz. İkinize de başarılar. Kim iyiyse o kazanacak. Diğeri bizden hem para hem de hediye kazanacak. Hiç canınızı sıkmıyorsunuz. Arkadaşlar hazır mısınız? Sizinle de yarışmaya başlıyoruz bu bölümden sonra. Hazır mısınız? Eyvallah. Pırıl pırıl bir nesil. <laughs> Peki başlayalım. Cevap önceliği için tek mi çift mi diye soralım. Yaşar.
Eee, çift.
Çift. Bakalım bilgisayar ne düşünüyor? Tek. Sende iki soruda cevap hakkı önceliği Gökhan. Sormak istiyorum tercih hakkını işlem sorusunda, yani çarpı iki ya da yüzde elli. Hakkını kullanmak istiyor musun tercih?
İstiyorum. Evet.
Pekala, harika. Bir anda puanını toparlayıp sen de Yaşar'ı yakalayabilirsin. İşlem sorumuz geliyor. üç, dört, sekiz, yedi, bir ve yetmiş beş. Ulaşacağımız sayı beş yüz yetmiş sekiz. Ve üç saniye geçmişti ki Yaşar yine butonunu buldu.
yetmiş beş çarpı sekiz eşittir altı yüz. Eee, yedi çarpı üç eşittir yirmi bir. yirmi bir artı bir eşittir yirmi iki. altı yüz eksi yirmi iki eşittir beş yüz yetmiş sekiz.
beş yüz yetmiş sekiz sonucunun işleme alındığı yer burası.
Evet.
Sizde nedir durum hocam?
beş yüz yetmiş sekiz sonucu Yaşar'a yirmi puan kazandırdı.
yirmi puan. Pekala. sekizinci soruda yine olası durumda cevap önceliği Gökhan'da. Kelime sorumuz gelsin.
M A M E M A Y P ve bir joker harf hakkınız. Süre başladı. Süremizin sonunda hemen bakalım Yaşar nedir?
altı harf jokerli.
Altı harf jokerli.
altı harf joker, ikisinde de biz tabii ki cevap hakkı önceliği Gökhan'da olduğu için Gökhan'dan alıyoruz.
Yam yam.
Yam yam. Peki.
Genel olarak bilinen tanımı et yiyen insan demektir. Yam yam. Tabii doğru bir kelime. Ee, size tam altı puan kazandırdı yam yam. <laughs>
altı puan Gökhan'a son beş sorudaki e, ilk aldığı puan. O yüzden bir motivasyon için rica ediyorum kocaman bir alkış daha. Hocam bende de ilerlemeler var.
Evet.
Biraz sonra bulduklarımı size de soracağım. Ama öncesinde liste yaptım.
List, liste halinde mi soracaksınız? Tamam.
Bunların hepsi olur mu acaba diye. Arkadaşlar elimde harika bir saat var. Bunu almak ister misiniz? dokuz harf, sekiz harf, yedi harf. İnanamıyorum. Gökhan altı harfti senin.
Evet.
Hediye bende kaldı. Bir sonraki soruya kadar. Hemen gelelim dokuz ve onuncu sorularda. Cevap önceliği Yaşar sende. Öncesinde hemen sormak isterim. İşlemde tercih hakkını kullanmak ister misin?
İstiyorum.
Fark atmak istiyorum. <laughs> Riske girip arayı açmak istiyorum diyorsun.
Evet.
Cesursun. İşlem sorumuz geliyor. beş, bir, dört, dokuz, yedi, doksan ve aradığımız sayı yedi yüz otuz sekiz.
yedi saniye geçmişti ki Yaşar ben doğru yanıtı buldum dedi. Yaptırır mısın lütfen?
yedi artı bir eşittir sekiz. doksan çarpı sekiz eşittir yedi yüz yirmi. beş artı dört eşittir dokuz. dokuz artı dokuz eşittir on sekiz. yedi yüz yirmi artı on sekiz, yedi yüz otuz sekiz.
yedi yüz otuz sekiz sonucuna giden yol doğru mudur Uğur Hocam?
Evet, yedi yüz otuz sekiz sonucu doğrudur. Yaşar bu soruda tercih hakkını kullandı. Bizden tam otuz altı puan kazandı.
otuz altı puan. Kocaman alkış. Yaşar'cığım iyi gidiyorsun, hoş gidiyorsun ama senin yüzünden hediye veremiyoruz. Hani iki yaklaşığa razıyız, bir yaklaşığı bulalım. Sen de kazan, onlar da kazansın. Harika gidiyorsunuz. Hiç canınızı sıkmayın. Güzel olacak. Gökhan sonuç değişebilir her an. Kelime sorumuz, onuncu sorumuz geliyor. İ R I K A P Ö ve N. Bir de joker harfimiz var. otuz saniye süresi. Süremiz doldu. Hemen sırasıyla alalım Yaşar ve Gökhan.
Ee, beş harf jokerli.
Yanıt yok.
Yanıt yok. Yaşar.
Kiriş.
Kiriş.
Kiriş sözü Türkçe bir kelime, doğru bir kelime, dört puan kazandırdı size.
dört puan Yaşar'a gidiyor. Alkışlarımızla. Peki arda arda alınan yüksek puanlar tabloyu nasıl etkiledi? İsterseniz puan durumunu bir görelim. Yaşar Yurtçu yüz beş puanda, Gökhan Soylu on dokuz puanda. <laughs> Şimdi hani yüz dokuz o kadar yüksek söyledim ayıp olmasın diye. Ee, Gökhan'cığım hırslanıyorsun, hızlanıyorsun. Ben yüzüne güldükçe sen rahatlıyorsun. Hayırdır inşallah.
Bilmiyorum, benim de üstümde bir rahatlık var. Olmadı bilmiyorum.
Çıkışta yemeğe gidelim falan gibi.
<laughs> Olur.
Peki, harika. Şimdi devam edelim. Ee, kelimede biz dört puanı aldıktan sonra dönelim hediye zamanına. Nedir arkadaşlarımızdaki durum? Bakın her seferinde büyük bir... Şunu değiştireyim belki bir sıkıntı. <laughs> Acaba bundan mıdır? Arkadaşlar dokuz harf.
sekiz. Birileri bir şey yapmış. Yüzde bir heyecan var. Allah'ım bulamasınlar da bana gelsin diye. <laughs> yedi. yedi. Bir kişi var. Herkes sana çok kötü bakıyor. kırk iki.
Mevlüt Özdaş, Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesi üçüncü sınıf öğrencisiyim.
Mevlüt üçüncü sınıf, doğru duydum değil mi?
Evet, üçüncü sınıf.
Peki. Ee, nasıl gidiyor? Okul nasıl gidiyor?
İyi, zaten okulumun faydası oldu kelimeyi bulmamda da.
Dikkat ediyorum, çok keyifle katılıyorsun yarışmaya. Oradan eğlenirken fark ediyorum. Gözüm orada aslında. Hani bir mola bulsam gelip ben de oradan seyredeceğim ama imkanı yok. İstiyor musun saati?
Çok istiyorum.
<laughs> Buyurun hemen alalım.
<laughs> İrtikap.
Ee, kötülük etme ama telaffuzunuz yanlış.
İrtikap.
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 İnceltmeyle.
K, K A ince olacak.
Hocalarımı suçlamak istemiyorum ama duyduğumuz kelime o olduğu için.
Yazarken de düzeltip. Evet, irtikap diye söyleniyor.
Söyler misiniz lütfen? Yok öyle bir saniye saat vereceğiz, kolay değil.
İrtikap. Böyle biraz Fransız aksanıyla. <laughs>
<laughs> Çok nazik söylüyorsun ama A durduğu yerde duruyor.
Kutusunu, e, kutusunu verin sadece Raşit Bey.
Hemen.
<laughs>
<laughs> Harika.
Tebrik ediyorum sizi.
Güle güle kullan, alkışlarımızla
Kötülük etme.
Teşekkür ederim.
Nacar marka kol saati arkadaşımızın oluyor. Emanetin bende, çıkışta alıyorsun.
Evet.
Peki. Heyecanlı bir bölüme geldik. Puan durumunu gördük. on birinci soru için tek mi çift mi Gökhan?
Çift.
Çift.